Davutpaşa Kampüsü adeta bir otopark olmuş. Zaten kapıda da değnekçiler gibi otopark ücreti <laughs> aldılar. Şimdi ben böyle gidip otopark yeri arayacağım kendime. Harika. Bulabilecek miyim? Çok şüphede kaldım şu an. Şuraya bakın. Wow. Kendimi park konusunda her geçen gün bir kez daha tebrik ediyorum. Düz bir şekilde park ettim. Şimdi Kulüpler Vadisi'nde yer bulabildim ben. O kadar çok doluydu ki bu ben. <laughs> Şimdi içeriye doğru yürüyorum. Umarım köpek yoktur. Şimdi şöyle gidelim. Burayı biliyorsunuzdur. Bir önceki videomda bütün okulu gezmiştik. Onu da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Merhaba arkadaşlar, ben Rana Toprak, kanalıma, bugünkü videoma, vloguma ve çakma mezuniyetime öncelikle hoş geldiniz. Çakma diyorum çünkü ben lisans hayatımın 3. sınıfını bu dönem bitirdim. Bir sonraki dönem 4. sınıf olacağım. Bugün eğlenmeye mezuniyete geldim. Evet, eğlenmeye geldim. Buradan mezuniyetten birkaç şey göstermek istiyorum size. Bugün de vloglayayım dedim. Arkamda hemen taş bina var. Şimdi biraz fotoğraf çekilme zamanı. Arkadan şey sesi geliyor bilmiyorum ama tören başladı. Böyle havalı havalı konuşmalar yapıyorlar. Kortej yürüyüş falan gerçekleşti. Biz artık fakülte yürüyüşlerine oraya geçmiş oluruz. Hazırlandım. Şimdi de kepimi takmak var ama kepi şimdi takmayacağım çünkü böyle daha güzel. Evden çıkarken kendime bir baktım, dedim ki nasılım? Şöyle bir bakındım. Sonra dedim ki 5 üzerinden 5 veriyorum kendime. Daha aşağısı kurtarmaz. <laughs> Bu şekilde kendimi çektikçe fark ediyorum ki yürüyen özgüven olma yolunda emin adımlarla <laughs> ilerliyorum. Şimdi arka plandan önce rektörün, daha doğrusu önce Bilal Ekşi'nin, yani Türk Hava Yolları'nın CEO'sunun, sonra rektörün konuşmasını dinledik. Biz orada kendi fotoğraflarımızı çektik. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bütün fotoğrafları oradan paylaşıyor olacağım. Buraya da serpiştiririz biraz. Çünkü dediğim gibi çok güzel olmuşlar. Birazdan şeye gideceğiz. Kortej yürüyüşünü falan gördük ama sonra konuşmaları kaçırsak da bir şey olmaz dedik. Konuşmalar da fena değildi aslında. Yıldızları falan övdü. Biraz Türk Hava Yolları'nı da övmüş olabilir. O kısımdan tam emin değilim. <laughs> Ama güzeldi. Umarım şey kısmı da güzel olur. Okulun birincilerinin falan not ortalamalarını söylediler. Okul birincimiz bu dönem İngilizce öğretmenliğinden 3.97 yapmış. Bizim bölümden de okul birincimiz sanıyorum Elif Nazlı 3.94 yapmış. Ya biliyordum notları çok iyi ama 3.94 de biraz bebeğim. <laughs> Şimdilik bu kadar. Biz alana doğru geçeceğiz. Pıtı pıtı yürüyeceğiz sahnede. Kepimizi fırlatacağız falan. O sahneyi çok merakla bekliyorum. Bu arada benim dediğim gibi mezuniyetim olmadığı için bu kepi lise mezuniyetim için kaldırıyorum. Çünkü lisede bize kep fırlatmadılar. Sad. <laughs> Şimdilik bu kadar.
Bu enerji türü olmazsa olmazımız. Savunma sanayinden üretim sanayine kadar her yerde sistemlerin geliştirilmesi, verimlilik artışı adına göstereceğiniz hizmetler insanlık için çok önemli. Bu bağlamda yalnızca ekonomik olarak değil, aynı zamanda sosyal olarak da insanların hayatını değiştirebilecek elektrik mühendislerimizi davet ediyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Mezuniyet gününü bitirdik. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir mezuniyet günü de böyle sona erdi. Gayet güzeldi. Ben eğlendim. Keyifli de geçti benim için. O yüzden iyi ki gitmişim diyorum. <laughs> Seneye için pratikte oldu. Çünkü şey çekimi yaparken böyle hani yavaş yavaş yürüyüş yaparken orada çok hızlı yürümüşüm. Meğersem yavaş yürüyüp böyle hani poz vermek gerekiyormuş. Ben pat diye geçmişim. Önümdekiler de uzunmuş. Kısa boy problemi resmen. Öyle. Hoş geçti ama ben çok keyif aldım. Biraz yoruldum ama bence güzeldi. Daha sonraki videolarda, gelecek sene mezuniyet videomda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Cübbemi aldım. Kepim de burada. Bu kepimi lise mezuniyetim için kaldırıyorum. Çünkü bize lise mezuniyetinde kep fırlatmamışlardı. Hayatımda ikinci fırlatma olacak bu. İlki anaokulundaydı. <laughs> Gerçekten anaokuluna kep fırlatmıştık.
Yerinden ayrılmasın. Ben ne yazdığını öğrenmek istiyorum. Mikrofonu alabilir miyim?
Konuşsana bir. Konuşuyorum. Selam. Az önce attık kep. Kepi atmadık. Kepi atmak için bekliyoruz. Evet, kepi atmak için bekliyoruz.
Mekatronik mühendisi.
Kepi atmak için bekliyoruz. Kepi atmak için bekliyoruz.
Evet, mekatronik 2022 yazdığını rektör hocam söyledi, ben
Ne diyeceğimi bilemedim.
Az önce kendini seni çekmeye çalıştım biraz.
göremedim. Tamam, teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir daha baştan al.
Bekliyor. Az önce çıktık sahneye. Çıkarken biraz el sırık vardı karşımda. Bayağı sırık vardı.
Gerçekten mi?
Çektim size videoyu ama sırık bir çocuk var orada.
Evet. Yok muyum?
Önünden sırık bir çocuk geçiyor.
Ha, gözük.
Saniyelik gözüküyorsun.
Eyvah!
Neyse diyecek bir şey yok.
Hüseyin Üvet Hoca'dan.